Gökleri ve yeri yaratan, beni var edip yaşatan Rabbim, lütfettiğin nimetler için sana hamdolsun. İman ile hayatımı aydınlatıp İslam ile şereflendirdiğin ve Hazreti Muhammed'in ümmetinden olma onurunu bağışladığın için şükrediyorum. Peygamberinin istediği hayırları istiyor, uzak durdukları kötülüklerden sana sığınıyorum. Allah'ım, beni dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştıracak doğru yola ilet. Sadece sana kulluk eder, yalnızca senin için namaz kılarım. Senin emir ve yasaklarına göre yaşamayı ve öyle ölmeyi nasip et. Benim ve bütün evrenin yaratıcısı, tek sahibi sensin. Eşin, benzerin ve ortağın yoktur. Tüm benliğimle sana yönelecek ve boyun eğecek bir iman ve teslimiyet diliyorum. Rabbimiz, yaşayıp durduklarımız senin imtihanından başka bir şey değildir. İmtihanımızda doğruları görmemiz ve seçmemiz için bize yardım et. Hidayet sendendir. Doğruyu ancak senin yönlendirmenle bulabiliriz. Sapkınlıklar ise bizdendir. Bizi kendi halimize bırakırsan arzularımıza uyar, kaybolur ve kaybederiz. Ey Rabbimiz! Ardımızdan dua edecek ve hayırlı işler yapacak evlatlar nasip et. İyi insanlar ve iyi Müslümanlar olmamız için bize ve evlatlarımıza hidayet ver. Gelecek nesillerimiz içinden onlara senin kitabını, ilahi mesajlarını öğretecek, dünya ve ahiret mutluluğuna götürecek, yaşam biçimini gösterecek kişiler çıkar. Bizi ve evlatlarımızı kendi başımıza bırakma. Bizi cehaletin, küfrün ve zulmün kirlerinden arındıracak ve rehberlik edecek önderler yetiştir. Allah'ım, senin yaratmanda ve takdirinde kusur, eksik ve hata yoktur. Sen unutmaz ve yanılmazsın. Bizim kusurlarımızı, eksiklerimizi ve hatalarımızı bağışla. Unutup yanılarak işlediklerimizi bağışla. Bizi kaldıramayacağımız yüklerle, katlanamayacağımız acılarla sınama. Musibetler, acılar ve ağırlıklar nedeniyle söyleyemediklerimizden ve yaptıklarımızdan bizi sorumlu tutma Allah'ım. Amin.